Merhaba, sizi seviyorum. Umarım her şey yolundadır. İyi hafta sonları diliyorum. Şimdi bir şey var, kendinde görmek istemediğin bir şey bu büyük ihtimal. Bastırdığın şey ya da inkar ettiğin bir şey. Ben öyle biri değilim diyor olabilirsin ve sonra bakıyoruz ki onu dışarıda görmeye başlıyorsun. Yani başkalarında ya da yaşadığın durumlarda. Her yerde olabilir. Sence bu rastlantı mı? Hayır. Bu gölgenin dönüş mekaniği. Bugün reddettiğin kısımlar gerçekliğe nasıl sızıyor? Bunun yapısını açmaya çalışacağız. Gölge Jung'un bir kavramı, bunu biliyorsunuzdur. Ama mekanik çok net bir şekilde şu demek. Gölge kabul edilmeyen ben demek oluyor. Senin ama sen değil dediğin kısımların yani. Nasıl oluyor? Çocukken oluşuyor. Bir davranış yapıyorsun, çevre tepki veriyor. Hayır, bu yanlış diye. Beyinde şunu öğreniyor. Bu davranış tehlikeli. Bu davranış reddedilme. Bu davranış sevgisizlik. Sonuç olarak ne oluyor? Bizim o davranışımız bastırılıyor. Ama oradaki enerji kaybolmuyor. Enerji gölgeye gidiyor tamamen. Yani bir şeyde mesela öfke gösterdin diyelim ve bu öfke sonucu cezalandırıldın. Öfke gölgeye gitti demek oluyor bu. Mesela zayıflık gösterdin, o noktada alay edildin birileri tarafından. Zayıflık gölgeye gidiyor. Mesela bencil oldun bir şeyler hakkında. Bu noktada suçlandın bencil olduğun için. Bencillik gölgeye gidiyor. Ya da seksi davrandın birisine ve o seksi davranışın sonundan da utandırıldın. Ne oldu? Cinsellik gölgeye gitti. Ama gölge bir çöplük değil. Yani gölgeye bir çöplük gibi bakmayacağız. Aslında bizim gölgemiz sürgün edilmiş güç depomuzdur. Tamam mı? Sürgün edilmiş, orada öylece kalmış ama güçlü bir depo olmuştur o. Bastırdığımız şeyler yok mu oluyor? Hayır, yok olmuyorlar. Projeksiyon olarak geri dönüyorlar. Projeksiyonun mekaniği ne burada? İçeride reddettiğin şeyi, bak içeride içsel olarak reddettiğin şeyi dışarıda görmeye başlarsın. Gölge bu şekilde döner. Mesela bastırılmış öfkemiz. Sen öfkeni kabul etmiyorsun. Diyorsun ki mesela ben sakin biriyim, öfkelenmem. Sonra ne oluyor biliyor musun? Etrafındaki herkes öfkeli görünüyor sana. İnsanlar bir agresif gelmeye başlıyor. Neden herkes bu kadar sinirli diyor olabilirsin. Senin bastırmış olduğun gölge içsel olarak dışarıya yansıyor demek oluyor. Son bir örnek mesela bastırılmış güç. Diyebilirsin ki ben mütevazi biriyim, ego yapmam ben. Sonra ne oluyor biliyor musun? Etrafındaki herkes egoist görünmeye başlıyor.
Herkes hep kendini gösteriyor gibi geliyor. Buradaki cevabımız da senin bastırdığın güç var ya, içeride bastırdığın güç dışarıda sana düşman gibi görünmeye başlıyor. Buradaki kuralımız çok basit. Dışarıda seni rahatsız eden şey neyse içeride reddettiğin şey demek oluyor bu. Gölge kısacası bu. Dışarıda seni rahatsız eden şeyler neyse içeride senin reddettiğin şeyler aslında. Güçlü olan ama depoya kaldırdığın o enerji. Peki gölge nasıl aktive oluyor? Ayna etkisi. Biri sana gölgeni gösterdiğinde sistem alarm vermeye başlıyor. Diyelim ki birisinden bir davranış görüyorsun. Normal tepki ilginç ya da farklı bir tepki olacak, değil mi? Ama eğer tepkin orantısızsa, mesela aşırı rahatsızlık duymaya başlıyorsan, aşırı yargı, aşırı eleştiri, aşırı tepki, bu demek oluyor ki gölge tetiklenmesidir. Yani biri sana kendini övüyor mesela, sen çok rahatsız olmaya başlıyorsun. Buradaki gölgen sana diyor ki bastırılmış gösteriş ihtiyacı diyor. Ya da birisi çok tembel, sen de onu yargılıyorsun tembelliğinden. Buradaki gölge diyor ki bastırılmış dinlenme ihtiyacın var. Ya da birisi agresif ve sen de çok tepki veriyorsun onun o agresifliğine. Buradaki gölge demek oluyor ki bastırılmış saldırganlık var. Kısacası kural şöyle. Orantısız tepki demek gölgenin bir işareti demek. Eğer nötr kalamıyorsan, eğer nötr kalamıyorsan gölgen aktif demek oluyor. Bir de gölge ve çekim yasasına bakalım. Çünkü kritik bir kısım burası. Bastırdığın şey sana geri döner. Beyin bastırılan şeyi sürekli tarar aslında. Neden tarar? Çünkü tehdit taraması yapar. Bu şey tehlikeli, nerede var? Kaçınmalıyım diye sürekli bunları döndürür. Sonuç olarak kaçındığın şey dikkat odağın olmuş oluyor. Dikkat odağın olunca da R A S, yani Reticular Activating System denilen şey onu görmeye başlıyor. Yani o R A S sürekli onu görüyor. Burada da bunun manifeste şöyle bir mekaniği oluşuyor. Mesela diyelim ki gölgeden kaçıyorsun, öfkeli insanlar çekiyorsun. Zayıflıktan kaçıyorsun, zayıflık göstermen gereken durumlar geliyor. Başarısızlıktan kaçıyorsun, başarısızlık senaryoları tekrarlıyor. Yani kaçtığın şey peşinden geliyor sürekli. Çünkü sen ona enerji veriyorsun. Jung'un güzel bir sözü var. Diyor ki what you resist persist. Yani dirençli olduğun şey kalıcı olur.
Dirençli olduğun şey kalıcı olur. Peki soracaksınız şimdi. Kendi gölgemi nasıl bulurum ben? Beş tane soru soracaksınız. Bence bunları not almaya başlarsanız şu an takip etmesi sizin için daha kolay olur. Başlayalım birinci soruyla. Beş tane soru var. Bir, başkalarında seni en çok ne rahatsız ediyor? Başkalarında seni en çok ne rahatsız ediyor? Bencillik mi, zayıflık mı, kibir mi, tembellik mi, agresiflik mi? Liste yap. Bu gölge senin gölge haritan olacak. Tamam mı? İkinci soruda şunu tamamlaman gerekiyor. Ben asla X olmam. Bu cümleleri bulman gerekiyor mesela. Ben asla bencil olmam. Ben asla zayıf olmam. Ben asla kontrolümü kaybetmem. Her asla aslında burada bir gölge işareti demek oluyor. Çünkü aşırı reddediyorsun. Üçüncü sorumuzda en büyük korkun ne? Zayıf görünmek mi, reddedilmek mi, başarısız olmak mı, terk edilmek mi? Bu ne demek oluyor? Korku eşittir gölgenin kapısı yani. Çünkü korkularımız bastırdığımız şeylerin etrafındaki kümelerdir. Korktuğumuz şeyler bizi gölgeye götürecek. Dördüncü soruda hangi övgüleri reddediyorsun? Birisi sana diyor ki mesela sen çok güçlüsün. Sen de diyorsun ki yok canım ya. Yok öyle bir şey. Güçlü falan değilim. Ya da birisi sana diyor ki sen çok yetenekli birisin ya falan. Diyorsun ki yok abartma ya, hani o kadar da şey değil. Yok ya normal yani ben öyle şey. Reddettiğin tüm bu şeyler olumlu nitelikler de aslında. Birileri sana çok güzel olumlu şeyler söylüyor ama sen onları reddediyorsun. Bunlar da gölge olabilir demek oluyor bu. Çünkü iyi olduğunu kabul etmek de tehdit olabilir senin için. Hangi övgüleri reddettiğine karşı lütfen daha bilinçli ol. Beşinci olarak son sorumuzda gizli fantezilerin ne? Kimsenin bilmediği, söylemediğin düşünceler. Güç fantezisi mi, cinsel fantezi mi, şiddet mi, kaçış mı? Çünkü fanteziler gölgenin dilidir. Bastırılan enerji fantezide açığa çıkabilir. Peki sorularımızı sorduk diyelim. Ondan sonra bu gölge entegrasyonunu nasıl yapacağız? Çünkü hani gölgeyi entegre etmek istiyoruz değil mi? İlk kuralımız gölgeyi yok edemeyiz. Gölgeyi silmeye çalışmayacağız. Silmeye çalışmak demek onu güçlendirmek demek oluyor. İkinci kuralımız da kabul etmen gerekiyor. Ama kabul etmek demek onaylıyorsun bunu demek değil, tamam mı? Kabul demek görüyorsun bunu ve tanıyorsun artık. Gördüm ve tanıdım, bitti. Yani bunu artık kabul ettin.
Birinci kuralımız yok edemezsin gölgeyi. İkinci kuralımız da neydi? Kabul etmen gerekiyor. Hadi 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 entegrasyona geçelim şimdi. Birinci olarak tanıyacaksın. Diyeceksin ki evet bu bende var. Öfke var, bencillik var, zayıflık var, ego var, hepsi var. Ve bu normal bir şey. Bak bu normal bir şey. İkincisi, dışarıdan geri çek bunu. Başkalarını suçlamayı bırak. İnsanları rahat bırakalım artık. O bencil değil. Ben bencilliği reddediyorum. O yüzden onu onda görüyorum falan değil. Projeksiyonunu geri çek. Projeksiyonunu geri çekersen enerji sana geri döner. O yüzden dışarıdan geri çek. Senin işin tamamen içsel frekansla ilgilenmek. Dışarıyla bir işin yok. Çünkü diğer videolarda da söylüyorum. İç ve dış birdir. İç ve dış birdir. İlk önce içe odaklanacağız. İçi düzenlediğimizde dışarısı da düzelecek demek oluyor bu. Üçüncü olarak da ifade alanı aç. Gölge ifade edilmek ister ya. Ama kontrollü bir şekilde. Mesela öfke varsa sağlıklı bir şekilde sınır koymayı öğrenmek gerekir. Ya da bencillik varsa ihtiyaçlarını söylemeyi öğrenmelisin. Ego varsa gücünü kabul etmen lazım. Bastırman değil, kanalize etmek lazım. Bak, bastırmıyoruz. Bastırmaya gerek yok. Bastırmak iyi gelmiyor. Bastırmıyoruz, kanalize ediyoruz. Dördüncü adımımızda gücü geri alıyoruz. Gölgedeki enerji kayıp güçtür. Bunu unutma. Öfkeyi entegre edince sınır koyma gücü gelir. Egoyu entegre edince özgüven gelir. Cinselliği entegre edince yaratıcı enerji gelir. Gölge entegrasyonu demek güç geri kazanımı demektir. Gölge entegrasyonu yaptığında gücünü geri alırsın demek oluyor. Evet, şimdi gölge ve yaratıcılık konusuna da değinmek istiyorum. Çünkü burada bahsetmek istediğim bir terim var. Gölge dediğimiz şeyler sadece kötü şeyler değildir. Gölgede iyi şeyler de vardır. Bunlara altın gölge denir. Altın gölge nedir? Senin güçlü, parlak, yetenekli yanlarındır. Ama bunları da bastırmış olabilirsin mesela. Demişsindir ki işte çok gösterişli olmak istemiyorum ben. Sıradan olmak benim için daha güvenli. Ya da öne çıkmak tehlikeli hissettiriyor. Hani görünmeye dair böyle bir şeyler. Kısacası böyle düşünerek ne yapıyorsun biliyor musun? Gücünü gölgeye gönderiyorsun. Diyelim ki liderlik kapasiten var senin. Ya lidersin sen.
Ama aileden öyle bir kod yemişsin ki mütevazi ol diye sana kodlamışlar. Ne oldu burada? Liderlik gölgeye gitti. Sonra ne oluyor peki? Liderliği başkalarında görüyorsun ve diyorsun ki keşke ben de öyle olsam. Ama sen zaten öylesin. Sen de lidersin. Senin de liderlik kapasiten var. Sadece bastırmışsın. Yaratıcılıkla bağlantısı şu yani. En güçlü yaratıcı enerji gölgede saklanır. Çünkü yaratıcılık dediğimiz şey kabul edilmeyeni ifade etmektir. Bastırılanı açığa çıkartmaktır. Normalin dışına çıkmaktır. Unutmayın, gölgeyi entegre eden yaratıcı gücünü de geri kazanır. Çünkü gölge aynı zamanda bizim yaratıcı gücümüzde. Kısaca gölge entegrasyonunu burada yenilemek istiyorum. Birincisi tespit ediyoruz. Başkalarında seni rahatsız eden ne? Liste yapıyoruz. Bu senin gölge haritan oluyor. İkincisi sahipleniyoruz. Bu da bende var diyorsun. Bu da bende var, kabul. İnkar etmiyoruz. Kabul ediyoruz sadece. Üçüncüsünde projeksiyonu kesiyoruz. O bencil, o zayıf falan değil. Bunu dışarıdan içeriye getiriyoruz ve dördüncü olarak da ifade alanı buluyoruz. Gölgeyi bastırmıyoruz, sağlıklı kanal açıyoruz. Öfke demek oluyor ki sınır koyma. Ego demek oluyor ki özgüven. Cinsellik demek oluyor ki yaratıcılık. Ve son olarak da gücü entegre etmeyi öğreniyoruz. Gölgedeki enerjiyi artık kullanabiliriz. Fragmente güç bizim bütünleşmiş gücümüz olacak. Gölge karanlık değil yani. Gölge sürgündeki güçtür. Sürgün etmişiz biz onu. Reddettiğin şeyler var ya, onlar aslında kayıp kapasitedir. Ve dışarıda gördüklerin de, projeksiyon yaptığın şeyler de içeride reddettiklerin. Jung babamızdan bir cümle daha söylemek istiyorum. Aydınlanma ışığı hayal etmekle değil, karanlığı bilinçli kılmakla gelir. Ve sizi şu soruyla bırakıyorum. Başkalarında seni en çok ne tetikliyor? Onu bul, içeriye bak. Çünkü dışarıdaki düşman içerideki sürgün demek oluyor. Ve sürgünü geri çağırdığında bütünleşirsin. Öpüyorum sizi, bay bay.